Hepinize merhaba sevgiler, saygılar gençler. Bugün sizlerle birlikte parabol konusunu işleyeceğiz. O zaman hemen dersimize geçiyoruz. Parabol nedir? Parabol fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde yazılabilen denkleme biz parabol deriz. İkinci dereceden bir değişkenli fonksiyonların grafiklerin parabol denir. Eğer ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyonların grafikleri varsa biz buna parabol diyoruz. Parabolle ax kare artı bx artı c'de, yani parabolle buradaki a katsayımız bizim sıfırdan büyükse kollar yukarı, a katsayımız sıfırdan küçükse kollar aşağı olur. Burada delta dediğimiz olay ise b kare eksi 4 ac'ye ile bulunur delta. Not: tepe noktası bulma, yani T, R virgül K'yı nasıl bulabiliriz? R burada eksi B bölü 2A'dır. K'yı da A çarpı eksi B bölü 2A'nın karesi artı B çarpı eksi B bölü 2A artı C şeklinde bulabiliriz. Not: simetri ekseni x eşittir R, simetri ekseni x eşittir eksi B bölü 2A şeklinde bulabiliriz. Parabol çizimi 1. A'nın işaretine bakıyoruz. İkinci olarak eksenleri kestiği noktalar bulunuyor. Üçüncü olarak da tepe noktası bulunuyor. Dördüncü olarak da bulunan noktalar kullanılarak kabaca çizim yapılıyor. Not: eğer bizim deltamız yani b kare eksi 4 ac'miz sıfırdan büyükse iki farklı gerçel kök, yani iki farklı noktada kesişir diyoruz. Eğer bizim deltamız yani b kare eksi 4 ac'miz sıfıra eşitse eşit kök, yani çakışık kök diyoruz. Bu durumda x eksenini teğet geçme durumu vardır. Burada da delta sıfırdan küçük olduğu, yani b kare eksi 4 ac sıfırdan küçük olduğu zaman reel kök yoksa demek oluyor. X eksenini kesmiyorsa bu durum oluşuyor. Not: fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde mutlak a değeri arttıkça parabol kollarının açıklığı azalır. Yani kollar y eksenine yaklaşır. Kollar şöyle ise eğer şöyle olur ve y eksenine yaklaşır. Not: x1'e 0 ve x2'ye 0 x eksenini kesen noktaları biliyorsak fx eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 formülüyle buluyoruz. Ve son olarak parabol grafiğinden fonksiyonu yazma, tepe noktası biliniyorsa ne yapıyoruz? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dan bunu buluyoruz. Bir de Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde c değeri arttıkça, yani sabit değerimiz arttıkça parabol yukarıya doğru ötelenir. Yani böyleyse böyle olur, böyleyse böyle olur gibi düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parabolü konusunu işledik. Siz artık bu konudan 150 soru çözerek konuyu tamamlamış olacaksınız. Tüm bilgileri vermiş olduk. Görüşmek üzere.